Hiç merak ettiniz mi? Devletlerin o kilitli kasalarında, en gizli dosyalarında neler saklanır? İşte bugün o kasaları biraz aralayacağız. Arşivlerin o tozlu raflarından çıkan en tuhaf, en akıl almaz belgelerin dünyasına şöyle bir dalalım diyorum. Düşünün ki gizliliği yeni kaldırılmış resmi bir belge elinize geçti. Okuduğunuzda vereceğiniz ilk tepki muhtemelen bu olurdu. Ya bu nasıl olur da yazılmış olabilir? Çünkü biliyorsunuz bu metinler öyle sıradan kağıt parçaları değil. Bildiğimiz tarihi sorgulatan o soğuk bürokrasinin arkasında ne akıl almaz hikayeler sakladığını gösteren birer kapı adeta. Peki, devlet arşivleri ne gibi inanılmaz sırlar saklıyor? İşte bizim de bu bölümdeki temel sorumuz tam olarak bu. Şimdi gelin üç farklı belge türünü mercek altına alalım ve devlet sırlarının o tuhaf, hatta bazen inanılmaz dünyasına doğru bir yolculuğa çıkalım. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, ilk durağımız belki de konunun en rahatsız edici kısmı. CIA'nin gizli zihin kontrolü deneylerini anlatan o belgeler. Burası gerçekten de entrika ve gizemin iç içe geçtiği bir dünya. Şimdi sakın bunları sıradan hani günlük yazışmalar gibi düşünmeyin. Hayır hayır. Bunlar bir niyetin resmi kaydı. Yani istihbarat servislerinin gizli hedeflerini, insan zihnini kontrol etme arayışlarını ve bu uğurda etik sınırların nasıl diyeyim, hiçe saydıklarını çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Peki niyetler tamam. Niyetten sonra ne gelir? Tabii ki eylem. İşte şimdi karşımıza ikinci tür belgeler çıkıyor. Gizli proje raporları. Bu dosyalar var ya, o soyut planların nasıl kanlı canlı operasyonlara dönüştüğünün somut kanıtı. Hani o niyetin kağıt üzerinden çıkıp sokağa indiği an var ya, işte o an tam da bu raporlarda saklı. Bu adımlar adeta gizli bir projenin anatomisini çıkarıyor önümüze. Bakın nasıl işliyor. Her şey gizli bir hedefle başlıyor. Sonra kimsenin bilmediği, açıklanmayan kaynaklara ayrılıyor. Operasyon yürütülüyor ve en son adımda tık tüm izler titizlikle siliniyor. Yani fikrin doğuşundan yok edilişine kadar resmen mükemmel bir suçun planı gibi değil mi? Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Hatta belki de asıl ilginç kısım şimdi başlıyor. Çünkü bazen en önemli izler o okuduğumuz belgelerde değil, bizden kasıtlı olarak saklananlarda gizlidir. İşte bu durumda bizi son ve belki de en gizemli belge türüne getiriyor. Sansürlü dosyalar. Burada artık odak noktamız yazılanlar değil, tam tersi karartılanlar. Çünkü inanın bana bazen en çok şeyi size gösterilmeyenler anlatır. İşte sansürün çıplak gerçeği tam da böyle bir şey. Bakın bir yanda orijinal metin var, diğer yanda ise bize buyurun bunu görebilirsiniz denilen versiyonu. Şunu unutmamak lazım, gizlenen şey çoğu zaman açıklanandan çok daha önemlidir. O simsiyah karartılmış her bir satır aslında arkasında devasa bir sır olduğunu adeta bağırır. Peki bir an duralım ve düşünelim değil mi? Hangisi daha çok şey anlatıyor aslında? O okuyabildiğimiz bir avuç kelime mi yoksa bizden kasıtlı olarak saklananlar mı?
Bu karartmalar aslında bir güç gösterisinden başka bir şey değil. Ve saklanan şey de gücün ta kendisi. Peki, şimdi tüm bu belgeleri şöyle bir birleştirelim, ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Artık sadece bu belgelerin ne olduğunu değil, asıl önemlisi neden bu kadar kritik olduklarını anlama zamanı geldi. Yani gördüğümüz gibi karşımızda 3 farklı devlet sırrı türü var. Birincisi niyet sırları, hani şu CIA deneyleri gibi, ikincisi eylem sırları, yani gizli projeler ve üçüncüsü ihmal sırları dediğimiz sansürlü dosyalar. İşte bu üçü birleştiğinde tarihin o görünmeyen yüzünü, yani niyet, eylem ve gizlemeden oluşan o karanlık üçgeni ortaya seriyor. İşte bütün bu anlattıklarımızdan sonra anlıyoruz ki bu belgeler sıradan bürokratik evraklar olmanın çok çok ötesinde. Onlar bir devletin en derin korkularının, en büyük hırslarının ve gücünün ham, yani filtrelenmemiş bir haritası gibi. Gücün kapalı kapılar ardında nasıl işlediğini bize en çıplak, en saf haliyle gösteriyorlar.
Çünkü unutmamak gerekir ki tarih sadece yaşanmış olaylardan ibaret değil. Tarih aynı zamanda neyin kaydedildiği, neyin hatırlandığı ve belki de en önemlisi neyin bilinmesine izin verildiğidir. Hani derler ya, tarihi kazananlar yazar diye. Belki de asıl o kayıtları tutanlar ve saklayanlar yazıyordur. Ne dersiniz?
Ve bütün bunlar da bizi bugüne getiriyor. Aklımızda şu soruyu düşürüyor. Acaba bugün o arşivlerde bizden gizlenen, keşfedilmeyi bekleyen daha ne gibi sırlar var? İşte bu soruyu size emanet ediyorum. Gizliliğin doğası ve tarihin henüz yazılmamış o boş sayfaları üzerine düşünmeye gerçekten değer. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.